Merhaba arkadaşlar, bugün üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini işleyeceğiz. Bu derse odaklanıyorsun. Dersin bitiminde üslü ifadelerin ustası olacaksın. Hazırsan başlıyorum. Neler öğreneceğiz? İlk olarak değerleri küçük olan üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini öğreneceğiz. Değerleri küçük olan iki üzeri üç. Bunun değerini biliyorum. Değeri küçük sekiz. üç üzeri dört. Bunun değeri küçük. Değerini biliyorum. seksen bir. İkinci olarak değerleri büyük, kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini öğreneceğiz. üç üzeri on yedi. Bunun değeri çok büyük. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Böyle on yedi tane üçün çarpımı demek. Daha sonra değerleri büyük ve kuvvetleri farklı olan, bak bunda kuvvetleri aynıydı. Bunda kuvvetler farklı. Daha sonrasında da kuvvetlerin farklı olduğu durumda toplama ve çıkarma işlemini nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Başlıyorum şimdi. İlk olarak değerleri küçük üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi. Önce üslü ifadelerin değerini bulup daha sonra toplama ve çıkarma işlemini yapıyoruz. Yani mesela iki üzeri bir verdi artı üç üzeri iki verdi. Bunların değerini biliyorsun. Değerleri küçük. iki üzeri birin değeri iki. üç üzeri ikinin değeri dokuz. Önce değerlerini buldum. Daha sonra toplama işlemini yaptım. dokuz artı iki on bir. Bu örneğe bakalım. iki üzeri üç. Bu üç tane ikinin çarpımı değil mi? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bunun değeri sekiz. Artı üç üzeri dört. dört tane üçün çarpımı. Bunun değeri üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. Değerlerini bulup yazıyorsun. Eksi iki üzeri beş. beş tane ikinin çarpımı. Bunun da değeri otuz iki. Topladım hepsini. elli yedi yapar. Bunlara bakalım. iki üzeri yedi. yedi tane ikinin çarpımı. Bunun değeri yüz yirmi sekiz. Eksi yirmi üç üzeri sıfır. Sıfırıncı kuvvetinin değeri bir yapar. Eksi bir yazıyorsun. Artı bir üzeri iki bin yirmi dört. yirmi dört tane, iki bin yirmi dört tane birin yan yana çarpımı. E bunun değeri kaç? Bunun da değeri bir yapar. Topluyorum. Bu bir, bu biri götürdü. Kaç kaldı? yüz yirmi sekiz. Buna bakıyorum. iki üzeri eksi iki. Üslü eksi olduğu zaman paydaya atıyordun. bir bölü iki üzeri iki. Eksiden bu şekilde kurtuluyordun. Artı üç üzeri eksi bir. Bunun da üzeri kuvveti eksi bir. Paydaya atıyorsun. bir bölü üç üzeri bir. Eksi beş üzeri sıfır. Eksi bir. Düzenliyorum şimdi. bir bölü iki üzeri dört, iki üzeri iki dört artı bir bölü üç üzeri bir üç eksi bir.
Paydaları genişletiyorum. Bunu üç ile çarpıyorum. Bunu dört ile çarpıyorum. Bunun altında gizli bir bir var. Onu da on iki ile çarpıyorum. Ne yaptı şimdi? üç kere bir üç. üç bölü on iki artı dört kere bir dört. dört bölü on iki eksi on iki bölü on iki. Topluyorum şimdi. dört üç daha yedi. Eksi on iki eksi beş bölü on iki yapar. Değerleri küçük olan üslü ifadelerde nasıl toplama çıkarma yapacağını öğrendin. Şimdi değerleri büyük ve kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini nasıl yapacağız? Buna geçmeden önce öncelikle katsayı kavramını iyice anlaman lazım. üç çarpı iki üzeri beş olarak bir ifade sana vermiş. Bunun üslü ifade kısmı üzerinde sayı olan, kuvveti olan sayı iki üzeri beş üslü ifade. Bunun önündeki sayı ise yani buradaki üç katsayı oluyor. Böyle verdiği zaman sıkıntı yok. Yalnız bu şekilde iki üzeri beş olarak verirse bunun önündeki gizli biri görmüyorsun. Burada sıkıntı yaşıyorsun. Bunu unutmayacaksın. Bu ifadede üslü ifade ne oldu? iki üzeri beş üslü ifade. Katsayı ise bir. Katsayı kavramını hallettik. Şimdi değerleri büyük ve kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz hocam? Kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde katsayılar toplanır çıkarılır, ortak olan üslü ifade aynen yazılır. Nasıl yani? Bir örnek verelim. Mesela üç çarpı iki üzeri on beş versin artı iki üzeri on beş. Böyle bir toplama işlemini sana verdiğinde ne yapıyorsun? Bunun katsayısı ne hocam? Bunun katsayısı üç. Bunun katsayısı ne? Bunun katsayısı bir. Katsayıları topladım. üç, bir daha dört. Çarpı ortak olan üslü ifade iki üzeri on beşi olduğu gibi yazıyorsun. iki üzeri on beş. Kafan karışıyorsa bak böyle düşün. iki üzeri on beşi sil, elma de. iki üzeri on beş elma olsun. üç tane elma, üç tane elma artı bir tane elma ne yaptı? dört tane elma. Neye elma demiştin hocam? iki üzeri on beşe. dört çarpı iki üzeri on beş. Yalnız işlemi burada bitirmiyorsun. Burada işlem devam ediyor. Dikkat etmen lazım buna. dört ikinin karesi değil mi? dördü iki üzeri iki olarak yazıyorsun. Çarpı iki üzeri on beş. Üslü sayılarda çarpım durumunda üstleri topluyorsun. iki artı on beş iki üzeri on yedi olmuş olur. Bu örneklere bakalım. iki üzeri on yedi değeri çok büyük. Ama gördün mü? Kuvvetleri aynı. Kuvvetleri on yedi. Değeri büyük, kuvvetleri aynı olduğu durumda katsayıları topluyorsun. Bunun katsayısı üç, bunun katsayısı altı. üç artı altı Çarpı ortak olan üslü ifadeyi yazıyorsun. Eşittir. üç, altı daha dokuz çarpı iki üzeri on yedi. Bu kadar. Buna bak. sekiz tane üç üzeri ondan dört tane üç üzeri onu çıkarmış. sekiz tane üç üzeri ondan dört tane üç üzeri onu çıkarmış. Kaç yapar? dört tane üç üzeri on. Yazıp geçiyorsun. beş tane üç üzeri yedi. beş tane üç üzeri yedi ile dört tane üç üzeri yediyi toplamış. Katsayılarını topla. dokuz tane üç üzeri yedi yapar. Ama şimdi işlemi burada bitirmiyorsun. Böyle yaparsan yanlış yaparsın. İşlem daha bitmedi. İşlem devam ediyor. dokuzu üç üzeri iki olarak yazıyorum. Çarpı üç üzeri yedi. E çarpım durumunda üstleri toplamıyor musun? Topladım. yedi, iki daha üç üzeri dokuz. İşte cevap üç üzeri dokuz olur. Buna bakıyorum. dokuz tane iki üzeri on yedi ile yedi tane iki üzeri on yediyi toplamış. Topladım. on altı tane iki üzeri on yedi. Cevap bitti mi? Cevap bu mu? Hayır hocam, işlem bitmedi. İşlem devam ediyor. on altı iki üzeri dört çarpı iki üzeri on yedi. Çarpım durumunda üstleri topluyorsun. on yedi dört daha iki üzeri yirmi bir. İşte cevap iki üzeri yirmi bir olur. Buna bakıyorum. beş tane üç üzeri yediden dört tane üç üzeri yediyi çıkarmış. beşten dördü çıkardım. bir çarpı üç üzeri yedi. Buna bak. dokuz tane iki üzeri on yedi eksi yedi tane iki üzeri on yediyi çıkarmış. iki üzeri on yedi. Çıkardın. iki tane iki üzeri on yedi yaptı. İşlem bitti mi? Hayır hocam, devam ediyor. Çarpım durumunda bunun üzerinde gizli bir bir var. Çarpım durumunda üstleri topluyorsun. bir, on yedi daha on sekiz. iki üzeri on sekiz olur. Bu örneklere bakalım şimdi. dört tane iki üzeri on biri toplamış bak. Bunların önünde gizli bir bir var. Bunların katsayıları bir. Katsayıları topladın. bir artı bir artı bir artı bir çarpı iki üzeri on bir. Ne yaptı? dört çarpı iki üzeri on bir. İşlem bitmedi. Devam ediyor. dördü ikinin karesi olarak yazıyorsun. iki üzeri on bir. O da eşittir. Çarpım durumunda üstleri topladın. iki üzeri on üç yapar. Buna bak. Bunların katsayısı önündeki gizli bir. Bunları ihmal etmiyorsun. Topladın hepsini. üç çarpı üç üzeri yedi. Katsayıları topladın. Bitti mi? Bitmedi. Çarpım durumunda üstleri topluyorsun. Bunun üzerinde gizli bir bir var. yedi bir daha sekiz. üç üzeri sekiz. Buna bakalım şimdi. Katsayıları önündeki gizli birler. Katsayıları topladın. beş tane bir. beş çarpı üslü ifadeyi aynen yaz. beş çarpı beş üzeri yedi. Üzerinde gizli bir bir var. Çarpım durumunda üstleri topladın. beş üzeri sekiz oldu. Katsayıları gizli bir. Önündeki gizli bir.
Topluyorsun hepsini. altı çarpı ortak olan üslü ifadeyi yaz. altı üzeri üç. İşlem bitti mi? Bitmedi. Üzerinde gizli bir bir var. üç ile biri topladın. altı üzeri dört. Böyle de düşünebilirsin. Böyle de düşünebilirsin. altı üzeri üçe elma de. Elma de. Elma artı elma artı elma. altı tane elmayı toplarsan altı tane elma yapar. Neye elma demiştin? altı üzeri üçe. altı çarpı elmayı sil, altı üzeri üç yaz. Çarpım durumunda üstleri topladın, altı üzeri dört. Bu soruya bakalım. Katsayılar, bunun katsayısı dört, bunun katsayısı yirmi üç. Katsayıları topladın, dört artı yirmi üç çarpı ortak olan üslü ifadeyi yaz. üç üzeri on iki. Kaç yaptı? yirmi üç, dört daha yirmi yedi çarpı üç üzeri on iki. İşlem bitmedi hocam. İşlem devam ediyor. yirmi yedi üç tane üçün çarpımı değil mi? üç üzeri üç olarak yaz. Çarpı üç üzeri on iki. Çarpım durumunda üstleri topladın. üç, on iki daha on beş. üç üzeri on beş. İşte cevap üç üzeri on beş olur. Buna bak bak. Bu soruda sıkıntı yok. Katsayıları gördün. Ama bu sorularda bu ikinin katsayısı üç ya. Bu ikilerin katsayısının öndeki gizli biri görmekte sıkıntı yaşıyorsun. Bunları unutmayacaksın. Katsayıları şimdi topla. bir, bir daha iki. üç de buradan beş. Çarpı iki üzeri on beş. beş çarpı iki üzeri on beş. İşlem devam etmiyor. Cevap bu. Buna bakalım. Katsayılar altı. Bunun katsayısı yedi. Bunun katsayısı eksi beş. Katsayıları topladın. altı artı yedi eksi beş çarpı iki üzeri on. altı, yedi daha on üç. beş çıkardın sekiz. sekiz çarpı iki üzeri on. Bitmedi. İşlem devam ediyor. sekizi iki üzeri üç olarak yazıyorum. Çarpı iki üzeri on. Çarpım durumunda üstleri topladım. iki üzeri on üç. Buna bakıyorum. Katsayıları bir. Önlerinde gizli bir bir var bu ikisinin. Bunun katsayısı da katsayıları topladım. yetmiş dokuz. Bir daha seksen. Bir de burada seksen bir. seksen bir çarpı üç üzeri dokuz. İşlemi bitirmiyorsun. Devam ettiriyorsun. seksen bir üç üzeri dört çarpı üç üzeri dokuz. Çarpım durumunda üstleri topluyorsun. dokuz, dört daha on üç. üç üzeri on üç olmuş olur. Geldik üçüncüye. Değerleri büyük ve kuvvetleri farklı olan üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini nasıl yapacağız? Önce üslü ifadelerin kuvvetlerini eşitliyor, daha sonra işlem yapıyoruz. Bak bakalım bu soruya. Sayılar büyük sayılar. Kuvvetlere bakıyorum. Bunun kuvveti on yedi, bunun kuvveti on altı. Kuvvetleri eşitlemem lazım. Bak bu iki üzeri on yedi. on yedi tane ikinin çarpımı değil mi? İçerisinden bir tane ikiyi çıkarırsam bu ikiyi içerisinden çıkarıyorum.
iki çarpı kaç tane iki kaldı? on yedi tane iki idi. Birini çıkardım on altı. Onu da üzerine yazıyorum. iki üzeri on altı. Artı iki üzeri on altı. iki üzeri on altı. Bak gördün mü? Kuvvetlerini eşitledim şimdi. on altı on altı. Katsayılara bak şimdi. Bunun katsayısı iki. Bunun katsayısı önündeki gizli bir. Topla ikisini üç çarpı ortak olan üslü ifadeyi yaz. iki üzeri on altı. Buna bak. Sayılar büyük sayılar. Kuvveti bunun on dört, bunun on iki. Kuvvetleri farklı. Önce kuvvetlerini eşitlemen lazım. Bunun içerisinden iki tane üçü çıkarıyorsun. Ki on iki eşit olsun. iki tane üçü çıkardım. üç çarpı üç çarpı üç üzeri on dört tane üçten iki tane üçü çıkardım. on iki tane üç kaldı. on iki. Art eksi eksi üç üzeri on iki. Düzenliyorum bunu. üç kere üç dokuz. dokuz çarpı üç üzeri on iki eksi üç üzeri on iki. Katsayılara bak şimdi. Bunun katsayısı dokuz. Bunun katsayısı bir. Üstler de aynı. Şimdi çıkarma işlemini yapabilirim. dokuzdan biri çıkardım. sekiz çarpı üç üzeri on iki. Bu kadar. Şimdi beraber sorularımızı çözelim. Sayılar büyük sayılar. Bakıyorum kuvvetlere. Biri yirmi, biri on dokuz. Kuvvetlerini öncelikle eşitlemem lazım. yirmi tane ikinin içerisinden bir tane ikiyi çıkarıyorum. iki çarpı iki üzeri on dokuz. Eksi iki üzeri on dokuz. Katsayılara bak şimdi. Kuvvetleri eşitledim. Katsayılara bak. Bunun katsayısı iki. Bunun katsayısı önündeki gizli bir. Bak. Bu gizli biri unutmuyorsun. ikiden biri çıkardım. bir çarpı iki üzeri on dokuz. Buna bak. Bunun kuvveti on altı. Bunun kuvveti on üç. Öncelikle kuvvetlerini eşitlemem lazım. on altı tane üçün içerisinden üç tane üçü çıkarıyorum. üç çarpı üç çarpı üç. üç tane üçü çıkardım. on üç tane üç kaldı. Çarpı üç üzeri on üç olarak yazıyorum. Artı üç üzeri on üç. Düzenliyorum bunu. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üç üzeri on üç artı üç üzeri on üç. Kuvvetleri on üçte eşitledim. Şimdi katsayılara bak. Bunun katsayısı yirmi yedi. Bunun katsayısı önündeki gizli bir. Katsayıları topla. yirmi yedi bir daha yirmi sekiz çarpı üç üzeri on üç. Ortak olan üslü ifadeyi yaz. Buna bakıyorum. yirmi, bu on beş. Öncelikle kuvvetlerini eşitlemem lazım. yirmi tane ikinin içerisinden beş tane ikiyi çıkardım. iki çarpı iki çarpı iki. beş tane ikiyi çıkardım. Kaç tane iki kaldı? on beş tane. Onu da üzerine yazıyorum. on beş artı iki üzeri on beş. iki üzeri on beş. Düzenliyorum şimdi. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki çarpı iki üzeri on beş artı iki üzeri on beş.
Kuvvetlerini eşitledim. Şimdi katsayılarına bakıyorum. Bunun katsayısı otuz iki, bunun katsayısı önündeki gizli bir. Topladım katsayıları otuz iki, bir daha otuz üç. Ortak olan üslü ifadeyi yaz. iki üzeri on beş. Bunun kuvveti yedi, bunun kuvveti dört. İçerisinden üç tane beşi çıkaracağım. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş üzeri kaç tane beş kaldı? dört. Üzeri dört. Eksi beş üzeri dört. Düzenliyorum. beş kere beş yirmi beş. beş ile çarptım yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çarpı beş üzeri dört. Eksi beş üzeri dört. Kuvvetlerini dört ile eşitledim. Şimdi katsayılarına bakıyorum. Bunun katsayısı yüz yirmi beş. Bunun katsayısı önündeki gizli bir eksi bir. Önünde de eksi var. Eksi bir. Topladım. Her ikisini yüz yirmi dört çarpı beş üzeri dört olmuş olur. Şimdi de bu sorulara bakalım. Hmm, iki üzeri on dört, iki üzeri on dört, iki üzeri on beş. Bu ikisinin kuvveti eşit. Bunun farklı. Bunu da on dörtte eşitlemem lazım. Onun için içerisinden bir tane ikiyi çıkaracağım. Bir tane ikiyi çıkardım. Yazıyorum. iki üzeri on dört artı iki üzeri on dört artı içerisinden bir tane iki çıkardım. iki çarpı iki üzeri on dört oldu. Şimdi kuvvetlere bak. Şimdi katsayılarına bak. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı iki. Katsayıları topladım. bir, bir daha iki. iki de burada dört. dört çarpı iki üzeri on dört. İşlem bitti mi? Bitmedi hocam. İşlem devam ediyor. İşlemi devam ettiriyorsun. dördü ikinin karesi olarak yaz. ikinin karesi çarpı iki üzeri on dört. Çarpım durumunda bu kare olacak. iki olacak. Çarpım durumunda üstleri topladın. iki, on dört daha iki üzeri on altı olmuş olur. Buna bakıyorum. on iki, on iki, bunun on üç. Bunu da on ikide eşitlemem lazım ki işlem yapabileyim. Eşitlemek için içerisinden bir tane üç çıkarıyorum. Yazıyorum şimdi üç üzeri on iki artı üç üzeri on iki artı içerisinden bir tane üç çıkardım. üç çarpı üç üzeri on iki oldu. Katsayılarına bak şimdi. Üstleri eşitledim. Katsayılarına bak. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı üç. Topla katsayıları bir, bir daha iki. üç de buradan beş. beş çarpı üç üzeri on iki olmuş olur. Bu soruya bakalım şimdi. Hmm, kuvveti on yedi, on yedi, bunun on sekiz, bunun on dokuz. Her ikisinin kuvvetini de on yedide eşitlemem lazım. on yediye eşitlemek için bunun içerisinden bir tane iki çıkaracağım. Bunun içerisinden iki tane ikiyi çıkaracağım. Öyleyse yazıyorum. iki üzeri on yedi artı iki üzeri on yedi artı bir tane ikiyi çıkardım. iki çarpı iki üzeri on yedi artı bunun içerisinden de iki tane ikiyi çıkardım. iki çarpı iki çarpı iki üzeri on yedi.
Kuvvetleri eşitlediğime göre katsayılara bakabilirim. Katsayısı önündeki gizli bir. Katsayısı bir. Bunun katsayısı iki. Bunun katsayısı iki kere iki dört. Topluyorum hepsini. bir, bir daha iki. iki geldi. dört. dört daha sekiz. sekiz çarpı iki üzeri pardon iki üzeri on yedi. İşlem bitti mi? Bitmedi hocam. Devam ediyor. sekizi iki üzeri üç olarak yazıyorsun. iki üzeri üç çarpı iki üzeri on yedi. Çarpım durumunda üstleri topladım. on yedi üç daha yirmi. iki üzeri yirmi. Buna bakıyorum. on beş, on beş, on beş. Hmm, üçü aynı. Bu farklı. Öyleyse bunu da on beşte eşitlemem lazım. Yazıyorum. üç üzeri on beş artı üç üzeri on beş, üç üzeri on beş artı dört çarpı üç üzeri on beş artı içerisinden bir tane üç çıkardım. üç çarpı üç üzeri on beş oldu. Kuvvetleri on beşte eşitledim. Şimdi katsayılarına bakıyorum. Bunun katsayısı önündeki gizli bir. Bunun da katsayısı önündeki gizli bir. Bunun katsayısı dört. Bunun katsayısı üç. Katsayıları topla. bir, bir daha iki. dört daha altı. üç de geldi dokuz. dokuz çarpı ortak olan üslü ifade yaz. üç üzeri on beş. İşlem bitti mi hocam? Bitmedi. İşlem devam ediyor. dokuzu üçün karesi olarak yazıyorsun. Çarpı üç üzeri on beş. Çarpım durumunda üstleri topladın. üç üzeri on yedi olmuş olur. Evet arkadaşlar, konuyu bitirdik. Şimdi konuyla ilgili çok güzel bir çalışma kağıdı hazırladık. Çalışma kağıdına fi matematik nokta com'dan ulaşabilir. Ücretsiz bir şekilde indirip çözebilirsin. Hocamızı Instagram'dan takip edebilirsin.